Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 2025'in ilk günlerindeyiz. 2024'ü geride bıraktık ve şu anda yeni bir 12 sayfanın, 12 aylık yeni bir sayfanın temellerini atıyoruz. Ama temelleri atmadan önce 2024 yılını birlikte değerlendirelim istedim. Bu değerlendirmeyi yaparken aslında 5 tane soruyu kendimize sorarak objektif bir değerlendirme yapabileceğimizi düşünüyorum. Bu soruları bir kağıda yazabilir ya da günlük tarzı bir defteriniz varsa mutlaka yazarak cevaplamanızı öneririm. Çünkü düşündüğümüz zaman birçok şeyi hatırlamayabiliyoruz veya birçok şey havada kalabiliyor. O yüzden yazarak bu sorulara cevap aramanız bence daha mantıklı olacaktır. Şimdi 2024'ün Ocak ayında aynı 2025'in, yani bu yılın Ocak ayında olduğu gibi ya da Aralık ayında olduğu gibi kendimize bir sürü hedef belirliyoruz. Fakat bu hedefler genelde havada kalıyor veya bu hedefler sürdürülebilir olmuyor. Birçok nedene bağlı olabilir ama genel olarak bence çok iyi bir değerlendirme yapıp kendimizi tanımadığımızdan dolayı havada kaldığını düşünüyorum. 2024'ü değerlendirerek 2025 hakkında veya 2025'teki hedefleriniz hakkında bence daha objektif bir bakış açısıyla hedef belirleyebilirsiniz. Şimdi ilk soru ile başlayalım. Bu sene neleri başardım? Aslında bu başarıdan kastım akademik bir başarı, işte sınavdan aldığınız puanlardan ziyade haftanın bir günü spor yaptım. Ya da işte 2024'ün Ocak ayında kendime işte yüksek lisansı kazanacağıma dair söz vermiştim ya da bir bitki yetiştireceğime dair söz vermiştim tarzında büyük veya küçük bir hedef olabilir. Neleri başardığınızın listesini tutmak. Dediğim gibi bu çok küçük bir şey de olabilir. Ama 12 ay boyunca veya hedeflediğiniz süre boyunca sürdürebildiğiniz bir şeyi yazmanız sizin açınızdan daha iyi olacaktır. Çünkü genelde başarı deyince aklımıza direkt olarak işte kazandığımız okullar, girdiğimiz sınavlar vesaire geliyor. Ama aslında bunun çok çok ötesinde bir şeyden bahsediyorum. Bir dile başlamak, o ilk adımı atmak bile aslında olabilir. İşte ben İspanyolcaya başladım bu sene ve onu bayağı bir sürdürdüm yani kendimce. Ya da ajanda kullanımımı sıklaştırdım. Normalde ajandaya başlayıp bırakıyordum. Ajanda kullanımımı devam ettirdim. Ya da işte YouTube'a başladım ve YouTube'daki videolarımı ne kadar ertelemek istesem de, konfor alanımdan çıkmak istesem de şu anda olduğu gibi video çekmeye devam ediyorum. İşte bunun için ekipmanlar alıp kendimi motive etmeye çalışıyorum tarzında bu yıl neleri başardığınıza dair bir liste yapabilirsiniz. O listenin altına da açıklamalarınızı da ekleyebilirsiniz. Aynı şunun gibi İspanyolcaya başladım ve bir ay boyunca devam ettim tarzında açıklamalar da olabilir. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda bunun tam zıttı olarak neleri başaramadım? Bu başarısızlık sadece hani olumsuz yönlerimizi görmekten ziyade değil, neden başaramadınız? Aslında bunu görmek için bu soruyu yazdım ve bu soruyu cevaplamanızı istiyorum. Neleri başaramadınız? Ben bir örnek vermek gerekirse X diline, işte Arapçaya başladım fakat devam edemedim. Buna başlamak benim için bir başarıydı ama istediğim sürede devam ettiremedim. Bir ay gibi ya da 3 ay gibi çalışma koşulum vardı fakat bunu devam ettiremedim. Çünkü işte bu çünkü bizim için çok çok önemli. Dil zordu, vaktim yoktu ya da kendime çok çok yüklendim, zamanı değildi tarzında açıklamalarla aslında 2025'te de herhangi bir başarısızlık yaşayacaksanız ya da bir hedef belirleyecekseniz bu hedefin yapılmamasının da önüne geçmiş olacaksınız diye düşünüyorum. Neleri başaramadınız? Bunu da bir listesini tutun. Şöyle bir Ocak ayından Aralık ayına kadar kendinizi gözden geçirin. Hedeflerinizi gözden geçirin. Daha önce hedeflerinizi yazdıysanız o defteri kullanabilirsiniz ya da onun altına notlar alabilirsiniz. Tek tek açıklama yaparak yazın bunları. Sadece bir cümle olarak, bir kelime olarak bırakmayın. O çünkü bizim için çok çok önemli. Az önce de bahsettiğim gibi. Çünkü geçen seneki bahaneniz bu seneki bahaneniz de olabilir. Bu bahaneleri sürekli sürekli yaşamamak adına, daha sonradan farklı farklı sıkıntılar çıkarmaması adına belirleyip çözüp 2025'e o şekilde bir hedef belirlememiz daha doğru olacaktır. Gelelim 3. soruya. 3. sorumuz ise 2024'ten çıkardığım en önemli ders nedir? Genel olarak bütün 2024'teki bir yılımızı gözden geçirelim ve tek bir hedef değil, tek bir ders çıkarmamız gerekse bu ne olurdu? Benim için şu olurdu: anda kalmak, anda kalmanın önemi veya yavaşlamanın önemi. Çünkü genel olarak ne yaparsam yapayım, akademiden işe kadar, işte özel hayattan, işte ne bileyim sosyal medyaya kadar genel olarak şunu fark ettim. Anda kaldığım zaman, o anın keyfini ve tadını çıkardığım zaman gerçekten hayat bambaşka oluyor. Bu daha önceki videolarımda konuştuğum bir konuydu ve bunun için de zaten apayrı bir video çekmek istiyorum. Sürekli olarak karşılaştığımız bazı problemler var. Onlar bize birer ders vermeye çalışıyor aslında. Eğer hani ben ne öğrendim bilmiyorum diye bir soruyu soruyorsanız kendinize, lütfen geriye dönüp karşılaştığınız problemlere bakın. Ben bir şeyleri çok acele yapmaya çalışan ve hiçbir şeyden keyif almayan bir insandım. Yani şu şekilde, ders çalışacaksam hemen bitsin, bir arkadaşımla buluşacaksam acil acele hazırlanayım, gideyim işte buluşayım edeyim falan. Halbuki nereye yetişiyorsun? Ya da hani tamam günler geçsin, aylar, haftalar geçsin ama bunun bir sonu yok. Daha doğrusu sonu var. İşte bunu bildikten sonra bir şeyler değişiyor ve o anın tadını çıkarıyorsun. Bu benim için en önemli ders oldu. Ne yaparsan yap mutlaka o anda kal. Benim için en önemli dersti. Lütfen 3. sorunun cevabı olarak bunu da uzun uzun düşünüp, geçmiş seneyi gözden geçirip bunun da cevabını yazın lütfen. 4. soruya geçmek istiyorum. 4. soru aslında rastgele aklıma gelen bir soruydu ama çok beğendim bu soruyu. 2024'ün Ocak ayına geri dönseydim neyi değiştirirdim? Bu hedeflerinizden bir şeyleri değiştirmek olabilir. Kendinizden bir şeyleri değiştirmek olabilir. Bulunduğunuz koşullardan, şartlardan, yaşam tarzınızdan olabilir. Şu anda bir sihirli değnek olsa ve geriye dönseniz 2024'ün Ocak ayında neyi değiştirirdiniz ki 2024'te bazı pişmanlıkları yaşamazdınız, bazı korkuları veya bazı anları yaşamazdınız. Bunu da lütfen düşünün, yazın. Bazen aklımıza gelmeyen şeyler olabiliyor. Uzun uzun düşünün veya bunun için özel bir vakit ayırın bu aktiviteyi de yapmak için.
2025'te de daha güzel ve emin adımlar atabilmek için aslında bu sorunun cevabına da ihtiyacımız var. Çünkü şu anda hani bir dejavu yaşıyor gibiyiz. 2024'ün Ocak ayında ne yaptıysak 2025'in Ocak ayında da onu yapmaya meyilliyiz. Ama bazı problemleri, eksiklikleri veya isteklerimizi dönüştürerek, bunları fark ederek bence çok daha iyi bir başlangıç yapabiliriz veya pişmanlıklarımızı en aza indirip 2026'nın Ocak ayında ya ben bunları başardım, bunları yaptım ya da geçen sene benim için bu farklıydı diyebiliriz. O yüzden bu sorunun cevabını da vermek bence çok çok önemli. Çok etkileyeceğini düşünüyorum açıkçası 2025 hedeflerinizi. Ve son soru, 5. sorumuz. 2024'ü 3 kelimeyle anlatsanız ne olurdu? Neden 3 kelime? Çünkü genel olarak seçtiğiniz kelimelerin işte olumluluğu, olumsuzluğu, acaba işte ailenizle ilgili mi, sizinle ilgili mi, hayat tarzınızla ilgili mi? Genel olarak bunlara bakmak çok önemli. Benim seçtiğim 3 kelime sadelik, benlik ve adanmışlık oldu. Sadelik hayatımın her alanında beni bir üst seviyeye taşıyan bir olay. Zihin sadeliği, çevremin sadeliği, gerek insan sadeliği, gerek işte kıyafet, işte eşya, fiziksel veya mental hiç fark etmez. Sadelik ilk kelime oldu benim için, ilk aklıma gelen kelime oldu. İkincisi ise benlik oldu. Çünkü genel olarak benliğimi arka planda bıraktığım, benim dışında olan şeyleri ön plana attığım bir yıldı ve bunun sonuçlarını da çok net bir şekilde gördüğümü düşünüyorum. Üçüncüsü ise adanmışlık oldu. Neden adanmışlık? Onu da biraz açıklayayım. Çünkü bir olaya, bu her şey olabilir. Ders çalışmak, kitap okumak, kahve içmek, her şey olabilir. O olaya, o eyleme kendinizi adadığınız zaman az önceki olaya geri dönüyor aslında her şey. Anda kalmanın, sakin olmanın, işte zihin sakinliğinin çok net farkına varmış oluyorsunuz ve bu şekilde aslında hayatınızın kalitesinin bir üst versiyona çıktığını fark ediyorsunuz. O yüzden bir şey yapacaksan da adanmış bir şekilde yap diyorum her zaman kendime. Bu da benim için 3. kelime oldu. Genel olarak baktığımda 2024 güzel bir yıldı. Derslerle dolu bir yıl oldu aslında. Hepimiz için eminim ki öyle olmuştur, büyük veya küçük. Lütfen hiçbir şey yapmadım diye düşünmeyin. Öyle düşünmüş olsanız bile hiçbir şey yapmamanın bile verdiği bir ders vardır bence. Öyle düşünmek gerekiyor. Ve 2024'ü bu şekilde değerlendirerek aslında 2025'e başlangıç yapabilirsiniz. Ben bu videoyu 2025'in ilk günlerinde çektim. Kimisi için çok geç kalınmış bir video, kimisi için hala bir şeylerin başlangıcı. Ben ikinci taraftayım. Hala bir şeyler için geç kalmadığımızı düşünüyorum. O yüzden bu soruları değerlendirip hala Ocak ayının ilk günlerindeyken veya son günleri hiç fark etmez, kalan 12 veya 11 ayınızı değerlendirebilirsiniz. Bu video bu şekildeydi. Yorumlara lütfen 2024 sizin için 3 kelime olsa hangi kelime olurdu? Bunları yazın veya bunları konuşalım. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.